Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Expo Yeni Yıl Festivali ile Hataylılar yeni yılı muhteşem konser ve etkinliklerle karşıladı. Yeni yılın ilk gününde Antakya Expo alanındaki amfiteyatroda sahne alan başarılı sanatçı Fatma Turgut, Mübadele Günleri, Bir Varmış Bir Yokmuş, İlkbaharda Kıyamet gibi sevilen şarkılarını söyleyerek Hataylılara coşku dolu gece yaşattı. Konsere katılan binlerce Hataylı, Turgut'un şarkılarına hep bir ağızdan eşlik ederek başarılı sanatçıyı alkış yağmuruna tuttu. Sevilen sanatçı Fatma Turgut'a çiçek hediye eden Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, artık bu alan sizin. Bundan sonra Türkiye'deki bütün starlar sizin için burada olacak dedi.
Bundan sonra sevgili Fatma Turgut ve Türkiye'deki bütün starlar ama dışarıdan da misafirlerimiz sizin için olacak. Bu bizim başlangıç. Sevgili Fatma Turgut'a teşekkür ediyoruz. Yeni yılın ilk gününde bu soğuk havada biz sevgili gençlerimizi burada ısıttığı, eğlendirdiği ve heyecanlandırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Hatay'ımıza hoş geldiniz diyoruz. Şey versin.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Hadi herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Siz de seni çok seviyorlar. Ne tatlı. Ona da.
Konsere Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, eşi Profesör Doktor Nazan Savaş, Hatay Büyükşehir Belediyesi yöneticileri, üniversite öğrencileri ve binlerce Hataylı katıldı.